Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre üç Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde İzmir'in Karaburun ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan dört açıklanırken depremin ise yerin altı kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. İzmir, Karaburun, Haseki'ye on dokuz kilometre, Sarpıncık yirmi kilometre, Tepeboz'a yirmi bir kilometre, Bozköy'e yirmi iki kilometre, Parlak'a yirmi dört buçuk kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre depremin ayrıca İzmir merkeze seksen iki kilometre mesafede gerçekleştiği dile getirildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan İzmir'e, Karaburun'a, hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun.